Arkadaşlar merhabalar herkese.
Arkadaşlar merhaba.
Biz bugün Zeynep'le saklambaç oynayacağız. Zeynep önce sen mi sayacaksın ben mi? O sayalım.
Ben sayayım.
Gel buraya. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Piti, kalem sepeti, lastik, lastik,
Biz size geldik bitlendik.
hamama,
Hamama gittik temizlendik. Dersimiz Türkçe, öğretmenimiz kraliçe.
öğretmen,
Sen çıktın. Evet say. Kaça kadar sayacaksın?
30, 50.
Tamam say. Acaba nereye saklansam?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 50 sayarsanız sana kaçmam ben evet.
Nereye saklansam arkadaşlar? Şu oyuncak odasına gireyim. Beni burada bulamaz. Arkadaşlar ben buraya saklandım. Zeynep beni bulamayacak. Evet, 30'a kadar saydı. Evet hala devam ediyor. Arkadaşlar sessiz olun. Evet geliyor arkadaşlar, sessiz olun.
Burada mı? Yok.
Arkadaşlar beni arıyor şu an.
Bak koltuğun arkasında.
Acaba nerede?
Yokmuş.
Geliyor arkadaşlar. Çıkayım ben bakayım nerede. Hey, ayakları gördüm burada.
Burada yok.
Arıyor beni. Ben sobeledim. Oley! Arkadaşlar ben kazandım.
O zaman.
Oley! Görüşürüz.